En son bu arabaya bindiğimde senin hiç tanımadığın şu Şahin Cigal'in adamlarını kovalıyorduk.
Ne konuşacaksın benimle?
Bir şey konuşmayacağım. Sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim.
Ne anlatmamı istiyorsun?
Aslı. Ne oldu?
Kardeşini benim elimden çekip almaya çalışmıyor muydun sen? Hı? Hayır, ne oldu? Hayırdır yani? Şimdi aramızı yapmaya mı geldin?
Aranızı yapmaya değil. Olanı biteni öğrenmeye geldim Ferhat.
Sana bir şey anlatmak zorunda değilim. Susma hakkımı kullanıyorum, oldu mu? Eğer bir şeyi merak ediyorsan git doktordan öğren.
Kardeşim bana hiçbir şey anlatmaz. Ebru'ya da anlatmamış zaten.
Ebru?
Onda kalıyor. Bak, bu işe en başından beri karşıydım biliyorsun. Bir bit yeniği var diyordum. Ta ki Aslı senin ameliyatına girene kadar. Ta ki sen Şahin Cigal'in peşine düştüğünde başına bir şey gelmesin diye beni, savcıyı, dünyayı ayağa kaldırana kadar.
Okudu. Mesajı gördü.
Hayır, ben sildim.
Ne?
Gider ayak Ferhat'ın hayatını alt üst edip neyin intikamını alacaktın acaba?
Ben intikam almam. İntikam almak, ödetmek bunlar sizin tarzınız. Ben böyle şeyler yapmam. Hiçbir zaman böyle bir insan olmadım.
Öyleyse neden? Onca olup bitenden sonra Ferhat'ı sevmeye başladığını düşünmüştüm. En azından değer verdiğini. Öyleymiş gibi davranıyordun.
Konu benim Ferhat'ı sevip sevmemem değil. Konu sizsiniz. Anlıyor musunuz? Konu sizsiniz, siz. Ben bu iğrençliği öğrendiğimden beri ondan sakladığım için ben utanıyorum. Sanki ben suçluymuşum gibi ona hiçbir şey söyleyemediğim için ben utanıyorum. Ama siz o kadar utanmıyorsunuz ki. Çünkü o kadar utanmazsınız ki. Yıllardır ondan bunu nasıl saklıyorsunuz? Nasıl bir vicdana sahipsiniz? Siz nasıl bir annesiniz? Ben utanıyorum sizin yerinize, anlıyor musunuz?
Vicdanın sızlıyor öyle mi? Yapamıyorsun. Madem ayrıldınız, bırak öyle devam etsin. Sen kendi yoluna git, Ferhat da ait olduğu yerde kalsın. Evli evine, köylü köyüne. Biraz önce Ferhat geldi. İşine gücüne dört elle sarılmış. Biz senin beğenmediğin hayatımızı yaşamaya devam edeceğiz. Sen de kendi yoluna git. Herkes için en güzeli bu olacak. Anladığım kadarıyla Ferhat seni terk etmiş. Ben oğlumu tanırım. O birini terk ettiyse asla geri dönmez. Bitti diyorsa bitmiştir.
Bitmiştir elbet.
Anladığım kadarıyla Ferhat seni terk etmiş. Ben oğlumu tanırım. O birini terk ettiyse asla geri dönmez.
Aç kapıyı.
Geldi. Ne işin var senin burada?
Aç kapıyı Aslı.
Müsait değilim. Ne işin var burada dedim.
Aç. Aç, konuşacağız, aç aç.
Konuşacak bir şey yok Ferhat.
Kırdırmak mı istiyorsun bana bu kapıyı? Sana şu kapıyı aç dedim değil mi?
Kırar.
Aç şu kapıyı. Aç.
Bu ne gürültü Allah'ın aşkına ya? Polis çağıracağım ama şimdi.
Hatun ne olur?
Amca karışmayın siz, içerideki benim karım.
Benim için bir gün olsun böyle kapıyı yumrukladın mı Muhittin? Allah cezanı versin.
Bir de içerideki bayanı görelim.
Sen gör. Sen Allah'ın cezası. Yürü. Yürü.
Aç kapıyı.
Ne var, ne istiyorsun?
Ne arıyorsun sen burada?
Ben de tam olarak sana bunu soracaktım. Ne arıyorsun sen burada? Ne, neydi bunun şifresi? On yedi sıfır sekiz. Evet.
Ben sana bu kıza güvenmiyorum demedim mi?
Sen bana git demedin mi? Ben de sana nereye istersem oraya giderim demedim mi? Ee,
Burada kalamazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.